Benim ismim Arif Kemal Doğan. Hilton İstanbul Maslak Executive Şefiyim. Yaklaşık 30 yılı geçkindir bu mesleği severek ve tutkuyla yapıyorum. Mesleğe başlangıç hikayem aslında küçük yaşlarda başladı. Ailemde hemen hemen herkesin aşçı olması, babamın, dedelerimin yemek sohbeti yapmaları benim mesleğe küçük yaşlarda aslında ilgi duymamı sağladı. İlkokul ve ortaokulu bitirdikten sonra 1988 yılında güneyde değişik tatil köylerinde ve otellerde çalışma deneyimim oldu. İstanbul'a yerleştim. İstanbul'da yine değişik otel zincirlerinde çalışma deneyimim oldu ve 2018 yılında Hilton İstanbul Maslak'ın açılışıyla beraber Executive Şef olarak göreve başladım. Maslak'ın mutfağında ziyafet mutfağı, sosyal eventler, düğünler, nişanlar gibi dışarıya da hizmet veren Zaxi Restaurant'ın menülerinden ve servis akışından, yemek servisinden bütün hepsinden sorumluyum. Zaxi Restaurant'ımız haftanın 7 günü dışarıya da açık olmak üzere servis vermekte ve burada gerçekten lezzetli ve güzel yemekler deneyimi kazanma şansı misafirlerimizin her zaman olmakta. Bu menüleri hazırlarken ürünlerin tazeliğine ve ürünleri bizzat gidip yerinden seçip almaya gayret ediyoruz. Sebzeleri seçip gerçekten düzgün, kaliteli sebzeleri ve balık haline gidip balıkları seçerek, dokunarak, seçerek kendimiz alıyoruz ki misafirlerimize burada en üst yemek deneyimini yaşatmak istiyoruz. Özellikle alakart menümüzde, Zaxi Restaurant'ın menüsünde her misafir portföyüne hizmet verebilmek adına menümüzde vegan yemekler ve dünya mutfağından harmanlanan bir menü oluşturmaya gayret gösterdik. Menümüzde özellikle tabii ki Türk mutfağının ürünlerini de kullanarak dünya mutfaklarını da göze alarak bir füzyon mutfak hazırladık ve misafirlerimiz deneyimine sunduk. Burada özellikle dikkat ettiğimiz konular tabii ki yemeğin yapım aşamasında olmazsa olmazlarım diyebileceğim konular var. Lezzet, disiplin ve hijyen. Bunlar benim için olmazsa olmazları. Tabii ki yemekteki en önemli konulardan bir tanesi lezzet. Ancak görsel de çok önemli ve biz her yemeği hazırlarken gerçekten yeniden hazırlıyormuş gibi aynı heyecanla misafirlerimize yemeği sunmaya çalışıyoruz. Yemeğin sonunda da yemeğin misafirimizi takip ederek gerçekten yemeği yedikten sonra yemek tabakta yemek kalmışsa misafirimize gidip konuşup gerçekten orada bir sorun varsa hemen orada çözmeye çalışıyoruz ki misafirimizi mutlu bir şekilde en üst şekilde deneyim kazanarak buradan mutlu bir şekilde ayrılmasını sağlıyoruz.